Online bir insan, ona göre Günsan. Influencer bir insan, ona göre Günsan. Havalı bir insan, ona göre Günsan. Yoğun bir insan, ona göre Günsan.
He, sonuçta evini seviyorsan.
Sana göre Günsan.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest sekizden herkese selamlar. Maç ertesi bu bölümünde Fenerbahçe Olympiakos maçının rövanşını konuşacağız. bir sıfır kazandı Fenerbahçe doksan dakikayı. E, uzatma dakikalarında gol gelmedi. Penaltılarla elendi maalesef. E, ya üzgünüm çünkü gerçekten beklentim çok yüksekti Fenerbahçe'den. Hem Fenerbahçe'nin kadrosuna bakınca hem rakiplerinin durumuna bakılınca. E, Konferans Ligi finali sonrasında kupa neden olmasın diyordum hep. E, hem üzgünüm hem bir hayal kırıklığına uğradım açıkçası. Yani iki maçta Fenerbahçe çok daha iyisini yapabilirdi. Yani şimdi kupadan elenirsin. Yani futbol bu. Hep deriz ya. Yenmek de var, yenilmek de var. Bu işin doğasında var. Sonuçta taraflardan bir tanesi kaybedecek. Taraflardan bir tanesi elenecek. Ee, ilk kez de bir Türk takımı elenmiyor Avrupa kupalarında ama e, daha böyle insanın içine sinerek elenmek vardır ya. Nedir o? Yani dersin ki herkes elinden geleni yaptı. Teknik direktör elinden geleni yaptı. Taktiksel olarak yapabileceğini yaptı. Oyuncular elinden geleni yaptı. Elinde avucunda ne varsa verdi. Bir çeyrek final maçına yakışar derecesinde. Teknik kadrosundan oyuncusuna herkes ne var ne yok Fenerbahçe verdi, olmadı. Top girmedi. Ya da rakip çok iyi, yapacak bir şey yok dersin. Yani parçalıyorsun kendini ama rakip de fazla iyi yani ne yapalım da diyebilirsin. O da bir içe sinerek elenmektir. Ee, işte Fenerbahçe'nin Benfica yarı finali. Özellikle ilk maçta girmedi. Yani top bir türlü girmemişti. Çok iyi oynamıştı Fenerbahçe o maçları. Ama yapacak bir şey yok. Rakip de gayet iyiydi. Ee, Chelsea çeyrek final Şampiyonlar Ligi'nde Zico zamanı. Her şeyi yaptı Fenerbahçe. Elinden gelen her şeyi yaptı. Son topa bıraktı. Yani rövanşta bile böyle bir ekol takıma karşı, yani bu kupayı yıllar sonra bu kupayı kazanacak ekol bir takıma karşı dibine kadar işi getirmişti Fenerbahçe. O zaman da yani ne yapalım olacağı bu. Yani buraya kadarmış diyorsun içinden. Ama Fenerbahçe için ben buraya kadarmış diyemiyorum. Yani Olympiakos'u elemesi gerekiyordu. Ee, her şey, herkes elinden geleni yapar. Yine bir şekilde olmaz durumu olsaydı yine tabii ki sadece üzülmekle kalırdık ama hayal kırıklığı kısmı biraz bu sebepten. Fenerbahçe eleyeceği bir takımı eleyemediğini düşünüyorum. E, çünkü ilk maçta zaten Fenerbahçe maksimumunu vermedi. Maksimum kadrosuyla çıkmadı. Hatta maksimuma yakın bile değildi. İdeal, ideal on birinden çok uzak bir on bir ile sahaya çıkabildi. Sonrasında ideal oyununa dönünce, ideal takımına dönünce reaksiyon verdi. Skorda tutundu.
E, bu maçta da, son maçta da e, ben özellikle oyuna müdahalelerin takımı çok aşağı çektiğini, oyunu çok düşürdüğünü e, düşünüyorum. O yüzden burada da Fenerbahçe özellikle teknik heyeti e, İsmail Hoca tarafından maksimum iş verilmedi. Hatta oyuna negatif etkiler edildi diye düşünüyorum. Bunları birlikte konuşalım istiyorum. Serbest sekiz abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğen butonu basmayı unutmayalım. Ee, şimdi maç nasıl başladı? Bir kere ilk on biri görünce umudum daha da arttı. Çünkü ideal on bir ile Fenerbahçe sahadaydı. Gruptan çok rahat çıkan, ligde üst üste kazanan Eylül-Ekim aylarında burada sıklıkla övgüyle bahsettiğimiz o takım sahadaydı. E, Livakovic'inden ideal savunma dörtlüsüne Osayi, Ferdi Bekler, e, Becao, Djiku, stoper ikilisi, İsmail, Fred, Szymanski, Tadic, İrfan Can, Dzeko, yani olabilecek maksimum on bir ile sahadaydı Fenerbahçe. Oyun da çok iyi başladı. Fenerbahçe o klasik oyunu oynadı aynı zamanda. E, maçın önemli bölümünde, özellikle maçın başlarında. E, nedir o klasik oyun? E, bir kere bu kadronun yaptığı en güzel işlerden bir tanesi. E, ki burada da mesela teknik direktörün İsmail Hoca'nın her zaman hakkını verdik. Geçişleri çok başarılı oynuyor. E, rakibi çok fazla eksik yakalayabiliyor. Çok adamla hücum edebiliyor. E, mesela Tadic, eğer Ferdi topla hareket ettiğinde Tadic çizgiye yakın oynuyor. Sol taç çizgisine yakın oynuyor. Onun alanını açıyor aslında. Buyur geç buradan diyor. Dikkat edin, Ferdi ne zaman topla içeri kat etse Tadic rakibi hemen genişletmeye yöneliyor. E, aynı şekilde İrfan Can Kahveci rakiple birebir oynamaya başladığında Osayi hemen fırtına gibi gelip arkasından oradaki genişliği sağlıyor. Fenerbahçe o ideal oyunu çok fazla e, sergileyebildi. Bu oyunu genişletince aralara Szymanski'nin koşuları, Fred'lerin koşularını görebiliyoruz. Mesela Fenerbahçe'nin attığı golde top çok güzel dolaştı. Yani basketbol hücumlarında olur ya, en rahat pozisyondaki oyuncu, şut üçlü atacak oyuncu, en rahat oyuncu bulmak için ya da eli en iyi oyuncu bulmak için topu bir dolaştırırsın böyle. Fenerbahçe tam bir basketbol hücumu gibi bir hücum sergiledi. Ceza sahası yayın etrafında topu çok güzel dolaştırdı. Ta ki iyi ve etkili şutör İrfan Can'la top buluşana kadar. O da çok güzel final vuruşu yaptı. E, sonrasında bu oyunu tekrardan devam ettik görmeye. Devam ettik. E, ama ta ki oyuna müdahalelere kadar. Şimdi buradan hemen müdahale kısmına geçelim. Ondan sonra bireysel performansları. Önce neden oyuna etki kötü oldu? Sonrasında bireysel performanslarla bunu daha çok sağlamlaştırırız fikrimizi diye düşünüyorum. Şimdi Fenerbahçe e, aşırı Olympiakos'a tabii ki arkaya atılan toplara pozisyon veriyor ama oyun üstünlüğünü kabul ettirmişti. Belki çok pozisyonlara dönüşmüyordu ama bu biraz Olympiakos'un derinde savunmayı başarılı yaptığından da e, bahsedebiliriz. Fenerbahçe'nin üstün oyunu inanılmaz pozisyonlara dönüşmese de vardı. Yani Fenerbahçe birisi gol atacaksa bu Fenerbahçe atacaktı görüntüsü vardı. yetmiş dörde kadar.
Ee, şimdi burada bir teknik direktörün ne yapması gerekiyor? Yani burada her yerden maç izliyoruz. Şampiyonlar Ligi'ni izliyoruz, Premier Lig izliyoruz, Serie A izliyoruz, Avrupa Ligi diğer eşleşmeleri izliyoruz. Yani dünya futboluna artık erişim çok kolay. Ee, o yüzden bu işin doğrusu ne biliyoruz? Yani bu gibi durumlarda ne oluyor? Ya takım olduğu gibi bırakırsın. Olduğu gibi bırakırsın. Dersin ki ben hiç riske girmeyeyim. Ee, çok acele reaksiyon da vermeyeyim. E, taktiksel değişiklik yapmayayım. Bu takım bir şekilde atacak. Mesela bunu Pep Guardiola çok yapıyor. Hiç oyuncu değiştirmeden maç bitirmişliği var. Yani skor istediği gibi gitmemiş olmasına rağmen sıfır oyuncu değişikliği maçı bitirdiği var. Olduğu gibi bırakıyor. Diyor ki ya ben taktiksel planlamamı bu takıma verdim. Birazdan atarlar. Diyor, güveniyor, bırakıyor. Eğer öyle bir görüntü varsa tabii ki, öyle bir baskın oyun varsa hiç dokunmuyor. Bu bir seçenek. Ya da oyuna dokunuyorsan iç sahada oynuyorsun. Ee, bu maç penaltılara kalırsa her şey eşitlenecek. İç saha avantajını bir ölçüde kaybedeceksin. Tabii ki işte rakip penaltılarında e, seyirci reaksiyon veriyor vesaire ama penaltılarda ben çok etkilendiğini düşünmüyorum. Yani ev sahibi avantajı kalmıyor iş penaltılara kalınca. Hatta uzatma dakikalarında da çok kaldığını düşünmüyorum. Çünkü orada artık herkesin nefesi tükeniyor bir noktada. Orada da şartlar eşitleniyor. E, doksan dakikada daha çok ev sahibi avantajı, o baskıyı kullanabiliyorsun. Eğer oyuna müdahale geliyorsa bence belli bir risk alıyor olmanız lazım. Yani işleyen sistemi bozuyorsanız, işleyen çarkı bozuyorsanız, dokunuyorsanız daha doğrusu, bu e, ya takımın gol atma ihtimalini arttıracak, rakibin dengesi biraz daha bozabilecek bir hamle olabilir. Ya da dediğim gibi öyle bırakırsınız, yani risk almazsınız ya da. Şimdi ilk değişiklik Dzeko Batshuayi değişikliği oldu. Kenardan Batshuayi görünce e, İsmail Hoca birçok kez aslında bence çoğunlukla ezber olmak üzere Dzeko Batshuayi değişikliği yapmış bir teknik adam olarak e, benim şöyle bir umudum oldu Batshuayi kenarda gördüğümde. Acaba Szymanski'nin yerine girer mi? Çünkü bir önceki maç ertesi bölümünde de bahsetmiştik. Hatta başlıklardan biri buydu. Szymanski yoksa dört dört iki var. Bu Szymanski komple yok anlamında da olabilir. Ya da Szymanski sahadadır ama yoktur anlamında da olabilir. Yani sahadadır ama her zaman etkisinde değildir. Etkisi düşmüştür. Ya da bütün maç boyunca kötüdür. Fenerbahçe dört dört iki seçeneği var Batshuayi ile birlikte. Bu maç onlardan biriydi bence. E, Szymanski etkisiz maç çıkartıyordu. E, evet o İrfan Can'ın golünde asiste dönüşen bir pası var ama oyunun genelinde burada son haftalarda övgüyle bahsettiğimiz savunma performansı da düşmeye başlamış özellikle maçın ikinci yarısında. E, ceza sahasında ekstra koşular, ekstra şutlar konusunda da çok varlık gösteremiyordu. Yani dört dört iki seçeneğine gidebilirdi Fenerbahçe. Gitmedi.
Peki Batshuayi Dzeko değişikliği gömülü oynayan bir rakibe karşı pozitif etki eder mi? Yani daha bir risk almış olunuyor mu? Tabelayı değiştirmek adına bence olmuyor. Dzeko da öyle çok performans olarak düşmüş ya da fiziksel olarak düşmüş bir görüntü çizmiyordu. Hatta oyundan çıkmadan biraz önce rakibe çok iyi baskı yapıp topu kazanıp serbest vuruş kazandırmıştı. Ceza sahasının hemen köşesinde hatırlarsanız. Yani fiziksel olarak çok düşmüş bir durum yoktu. O yüzden Dzeko Batshuayi ikilisi biraz daha kalesine yakın savunma yapan Olympiakos'un başına dert açabilirdi diye hissediyorum. Daha çok kenar ortaya yönelmiş, Tadic'ten sık sık kenar ortaya gelen bir oyunda. E, o baskıyı Fenerbahçe tabelaya bozmaya dönüştürebilirdi diye düşünüyorum. Yani bu değişiklik Fenerbahçe'nin skoru değiştirmeye çok fazla hizmet etmedi. Oyun olarak da geliştirmeye çok fazla hizmet etmedi. Yani Batshuayi daha başka oyunun tek dokuz numarası. Daha başka yani skor sende olur. Çoğunlukla böyle yaptı bu sezon. Skor sana geçmiştir. Daha bir rakibe basacak bir oyuncu olarak Dzeko'yu çıkartıp Batshuayi alırsın. E, rakip oyun kurdurmaz. Direkt toplarda daha etkili olur. Kontralarda da daha etkili olursun. Orası ayrı ama rakip gömülü oynuyorken sana gol lazımken e, tek dokuz numara Batshuayi, Dzeko ile Batshuayi yapmak amaca hizmet etmedi bence. Ama asıl e, sonrasında ya Fred ve İrfan Can'ın oyundan çıkmasını gerçekten hiç anlamadım. Yani gerçekten hiç anlamadım. E, ya çünkü dediğim gibi yine birçok yerden maç izliyoruz. Yani bu işin doğrusu ne görüyoruz. Daha yeni Şampiyonlar Ligi maçları izledik. Yani yeni Şampiyonlar Ligi maçları izledik. Yarı finale çıkma mücadelelerine baktık. E, hiç şöyle bir sahne gördünüz mü? İki tane oyuncu modeli söyleyeceğim. Bir, iyi veya kötü de oynasa takımın motoru. Yani takımın en kilit oyuncusu. E, mesela Real Madrid'de bu oyuncu Bellingham'dır. Takım motorlarından bir tanesi Bellingham'dır. E, Dortmund'da Sabitzer'dir motoru. E, işte City'de Rodri'dir motoru. Sistemi çalışan oyuncu vesaire vesaire. Bir takım motoru vardır. Bir de o anki maçın en iyi performansını gösteren oyuncu vardır. En iyi performansını gösteren oyuncu. Ee, Fenerbahçe takım motoru Fred. En iyi maçlardan bir tanesiydi. Kötü de değildi. En iyi maçlarından bir tanesiydi ama sistemi çalışan oyunculardan bir tanesi. Maçın en iyisi de tartışmasız İrfan Can Kahveci. İkisi birden oyundan çıktı. Hem maçın en iyisi çıktı hem takım motoru çıktı. O yüzden diyorum bir benzerini gördük mü? Mesela yakın Şampiyonlar Ligi'nde.
Valverde'yi çıkarken gördük mü? Takımın iyisi. Takım motoru Bellingham'ı çıkarken gördük mü? yüz yirmi dakikayı tamamladılar. Rodri'yi çıkarken gördük mü? Görmedik. Tamamladı maçı. Hatta yine yani daha, hatta Fred'den daha fazla son dönemde sakatlık potansiyeli olan Kevin De Bruyne yüz on dörde kadar kaldı sahada. yüz on dörde kadar. Hatta İngiliz basında eleştirildi. Yani penaltı atardı adam niye çıktı diye. altı dakika daha kalmadı eleştirildi. yüz on dört dakika sahada kaldı ama. Sabitzer çıktı mı? Sabitzer. Hem motoru hem takımın en iyisiydi. Ee, çıkmadı. Maçı çevirdi Sabitzer. Atletico Madrid'e karşı Dortmund'a turu getirdi. Ama Fenerbahçe'de çıktı. Şimdi diyelim ki yani Fred'den yine sağlık heyetinden e, bir talep vardı maçtan önce. Yani bu oyuncuyu fazla yıpratmayalım denilmiş diyelim. Ki yine de çok açıklamıyor. Yani en azından doksan dakika bitirmesi gerekiyordu diye düşünüyorum. Çünkü çok da bir şey kalmamıştı. Sen doksan dakika bitirsin. Ha, o an maçı kazanamadın. Artık orada bir tazelemeye belki ihtiyaç duyarsan gidebilirsin. E, Fred'in işte nabzı ne durumda? Fiziksel durum ne durumda? Orada bir ufak bir ara da oluyor doksan dakika bitince. O zaman bakılır. En azından doksan dakika bitirmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama diyelim ki burada bir sağlık heyetinden yine bir rapor var. Hatta direkt dakika verilmiş. Atıyorum seksen dörtte çıksın diye dakika verilmiş. Ee, eğer İrfan Can Kahveci değişikliği de olmasaydı ben buna o kadar da ezber değişiklik demezdim. Belki de işte dediğim gibi maçtan önce böyle bir talimat vardı sağlık heyetinden derdim ama İrfan Can'ın oyundan çıkması e, İsmail Hoca'nın bu sezon sıklıkla gösterdiği ezber oyuncu değişikliklerinden bir tanesini, hatta gününü geçirdiğini gösteriyor. Ya İrfan Can'ın oyundan çıkması demek benim için Fred'in oyundan çıkması da, Dzeko'nun oyundan çıkması da bazı maçlarda olduğu gibi ezber ve telaşlı değişiklikler olduğunu düşünüyorum. Tamamen. E, maçtan sonra hoca e, oyuncuların stres yaptı. O yüzden skoru bulamadık dedi ama bence en başta stresi maalesef kendisi yaptı. Bunlar stres ve telaşlı oyuncu değişiklikleri. Bir benzeri hatırlarsanız Samsunspor maçında olmuştu. Hani çok benzeri. E, takım gayet iyi akıyorken bir kaleci hatası, Livakovic'in hatası, Emre Kılınç'ın golü geldi. Sonrasında ta- maçın en iyisi Tadic çıkmıştı. En iyisi. Sezonun en iyi performanslarından birini veren Tadic çıkmıştı. Yine benzer bir aksiyon izledik İsmail Hoca'dan. Ya İrfan Can'ın kenara alınması e, ya bir benzerini ben görmedim. En azından. Yani iyi liglerde, iyi kupalarda birçok maçı izliyoruz. Bir benzerini görmedim. Yani takıma gol ihtiyacı varken fiziksel olarak düşmemiş ve takımın tartışmasız en iyisi oyuncunun çıktığını ben görmedim. Ne oldu çıkınca?
Şimdi şu da bir anlaşılabilir bir durum olur. Ya şimdi İrfan Can çıkar. Bir oyuncu girer ama o oyuncu İrfan Can modelindedir. Yani oyun kurucu, yaratıcı bir kenar forvettir. Daha tazesi girer. Fred çıkar. Yerine giren oyuncu yine dinamik. Aralara koşu atacak, top sürecek bir orta sahadır. Mert Hakan'dır mesela. E, deriz ki tam aynı kalitede olmaz ama benzer oyun sürebilir deriz. Yani Fred'le Zayt aynı değil. Alakası bile yok. Hatta o kadar alakası yok ki. E, Zayt kaç dakika sonra oyuna girdi Fred'den? Enerji düştü orta sahada. O kadar alakasız oyuncular. Yani tazelemiş gibi gözüküyorsun ama enerjisi düşüyor orta sahanın. Topu geri kazanma hızı düşüyor. Topla çıkma ihtimalin düşüyor. Oyun kurma gücün düşüyor. Takım, oyun düştü. Fred Zayt değişikliğinden sonra. Diğer oyunu düşüren değişiklik de İrfan Can ve Cengiz değişikliği de geldi. Çünkü Cengiz forvet. Cengiz yaratıcı bir kenar forvet değil. Gömülü oynayan bir rakibe karşı iş çözebilecek oyuncu değil. Zaten sezon başında transfer döneminde konuşulurken de Cengiz'den bahsederken bunun altını çiziyordum. O yüzden milli maçlarda göze ekstradan kötü batıyordu. Yani kap- milli maçta mesela Faroe Adaları'nda bile çok ciddi performansı yok gibi gözüküyor Cengiz'in. Çünkü gömülmüş, kendi yarı sahasına çekilmiş o rakiplere karşı Cengiz'in acayip problem çözmeye yeteneği yok. O bir şutör, boş, boş alancı aslında. Boş alan bulacak, topu dürtecek, şut atacak ya da bir ikiye bir yapacak. Şu, forvet, o kenardaki forvet tam olarak. Ama İrfan Can Kahveci bir oyun kurucu. İrfan Can Kahveci yaratıcı bir oyuncu. Top İrfan Can Kahveci'nin ayağına gelince o, o topun pozisyon olma ihtimali çok yüksek. Arkasından dolanan Osayi'yi kaçırır. Kendisi topla sallanır, şut atar. Araya e, Dzeko'ya bırakır. Arka direğe Tadic'e bırakır. Yani ve yapıyordu da. O baskıyı kuruyordu İrfan Can. Golünü de atmış. O baskıyı da devam ediyor. E, modelleri de çok farklı. Yani İrfan Can Kahveci, Cengiz aynı oyuncu da değil ve bu lig maçlarında da yine görülmüştü. Yani Cengiz'in kapalı savunmaya karşı problem olduğu, İrfan Can'la arasında çok fark olduğu bu önceki maçlarda da belli olmuştu. Yani çok bile bile lades hamleler. E, herhalde bütün Fenerbahçeliler burada oyuncu değişiklikleri olduğunda takımın düşeceğini, oyunun düşeceğini anlamıştır. Anlamıştır yani. Bu turun gelme ihtimalinden çok turun gitme ihtimalini artırdığını, oyun, bütün oyuncu değişikliklerini dahil ediyorum ben buna. E, herhalde herkes farkındadır. O yüzden e, çok net bir negatif teknik direktör etkisi oldu bu maçta. Dediğim gibi hadi ilk maçta sakatlıklar vardı. Ee, biz işte sonrasında öğrendik, maçtan sonra öğrendik. Sakatlıklar sebebiyle öyle bir ta, e, on bir tercih edilmişti ama bu maçta e, hiç açıklaması olmayacak bir derecede negatif bir teknik direktör hamlesi oldu maalesef. E, buradan bireysel performanslara geçelim çünkü iyi performanslar vardı. E, tartışmalı performanslar da vardı tabii ki. E, dediğim gibi İrfan Can Kahveci sezon başından bu yana e, yani takımı değiştiren Fred transfer oldu. Takımı belli bir kaliteye çıkartan kesinlikle Fred transfer oldu ama Yani sezonun genelinde baştan bu yana hiç düşmeyen, hep zirveye yakın oynayan başlıca oyuncu İrfan Can Kahveci bu sezon. İnanılmaz bir sezon geçiriyor. Birçok şey bir arada yapıyor. Skor yapıyor, tabela yapıyor, oyun kuruyor, tempo yapıyor. Birçok şey bir arada yapıyor. İlk kez bu sezon gerçekten bütün yeteneklerini fiziksel gücüyle birlikte sahaya sürme başarısını gösterdi. E, bu maç belki turu da getirebilecek oyuncuydu. Yani yine bir önceki konuya gidiyorum ama e, hakikaten hem ilk maçta fitili ateşleyen oyuncu olmuştu. Bu maçta da golü atan oyuncuydu. E, işin buraya kadar gelmesinde de büyük payı var. Çok iyi. Ki yazında milli maçlarda İrfan Can Kahveci umarız bu performansını sürdürür ki sürdürecektir. Belli ki bir kafaya takmışlık var. E, yazın performansını çok merak ediyorum. Bizi işin rengini değiştirebilecek oyunculardan bir tanesi olacak milli takımımız içinde. Ve Becao inanılmaz bir oyun. E, umarım sakatlığı ciddi değildir. E, sakatlanarak oyundan çıktı. E, ama müthiş bir futbol, müthiş bir stoperlik performansı. Bu kadar güven veren bir stoper performansıyla e, Fenerbahçe çok daha rahat aslında rakibe baskı kurabildi. Çünkü dönen toplarda mutlaka bir Becao hamlesi var. E, ya atakları ilk sindirmede var. Orta saha civarında da hep Becao var. Tersindeki stoperin kademesinde var. Kendi bölgesinde olması oraya kayarak yaptığı müdahalelerde yine Becao var. Hemen kale alanı önünde ceza sahası içerisinde iki üç tane çok kritik müdahalesi var Becao'nun. Yani son adam olarak müdahalesi var. Orta sahada rakibe baskı yapan stoper olarak müdahalesi var. Müthiş bir maç çıkarttığını düşünüyorum. Ee, ki zaman zaman rakip Olympiakos önde bozmaya yönelik baskılar yapsa da Becao normalde eksik olduğu konulardan bir tanesi olmasına rağmen oyunu kurmada da çok problem yaşamadı. Ee, çok iyi maç çıkarttı oyundan çıkana kadar. Ona bir artı parantez yapmak gerekiyordu diye düşünüyorum. Ee, Djiku bu arada her zamanki en iyi oyunlardan birini sergilemedi. Biraz çıkarken pas hataları yaptığını gördüm Djiku'nun. E, maçın sonlarına doğru uzatmalarda ikinci yarıda ondan da çok iyi savunma performansı gördük Djiku'dan. Bayağı iyi bir savunma performansı gördük. E, ve en iyi penaltı da ondan geldi bu arada. Çok temiz bir penaltı e, kullandı. Bayağı penaltı, penaltıcı gibi penaltı attı yani. Sakin. Kaleciye, kalecinin hareketini bekleyip tersine çok güzel bıraktı. Ki maalesef bu penaltılarda bu tip vuruşlara hasret kaldık. E, yani çok beklenti içerisinde olduğumuz oyuncular kaçırdı ki Bonucci yani şu penaltısıyla gerçekten şu penaltıyı gole çevirmesi bir anda transferi anlamlı hale getirecekti. Tek penaltıyla bile. Yani yıllar sonra denilecekti ki ya mesela Bonucci gelmişti. Sonrasında kadroya bakılınca çok da fazla yer bulamadı. Oyunu da acayip uymadı. Temposu düşmüştü ama çıktı Olympiakos maçında oyuna yüz yirmide girdi. En kritik penaltıda attı golünü. Sonrasında Fenerbahçe turu geçti denirse bu bile yani bir transferi biraz anlamlı hale getirecekti ama e, o da kaçırdı maalesef.
Gerçekten çok şey ya, yazık oldu. Hep böyle aklım sürekli Fenerbahçe elenmiş olmasına gidiyor bireysel performans bahsedince de. Ee, İsmail İsmail yine çok pas hatası yaptı. Takımın en önemli dinamosu dönen toplarda ve onsuz takımın aynı düzeyde topu önde kazanamayacak, bu kadar kompakt oynayamayacak bir takımın olduğunu biliyorum. Bir önceki maçlarda çok fazla hakkını verdim ama biraz artık geliştirmesi gerekiyor. E, ki bazen gerçekten pas opsiyonu bulamadığı için pas hataları yaptı. Yaklaşamadı ona Fred ve Szymanski. Çok yalnız kaldı. E, o tip pas hataları da var ama hiç baskı altında değilken de yaptığı pas hataları var. Baskı altında değilken işte topu kenara atacak. Topun hafif dibine gelip out'a taca attığı anlar var. Burayı biraz geliştirmesi lazım. Burayı biraz geliştirirse gerçekten çok e, kusursuza yakın bir altı sekiz oyuncusu olacak. altı sekiz ya da ikisini birden oynayan ikili sekiz. Yani çok yönlü bir orta saha olacak çünkü e, top götürme özelliği var. Dinamiz, dinamiz zaten en iyi özelliği top kazanma becerisi. Ee, biraz işte şu top yapmayı da becerebilirse bayağı iyi orta saha olacak. Yani bu tip maçlarda o da göze batıyor maalesef. E, Szymanski dediğim gibi eksik maç çıkarttı. Ee, onun haricinde diğer isimlerden ortalama performans gördük. Yani ne olağanüstü ne kötü ortalama performans. E, Livakovic de penaltılarda yapacağını yaptı. Öbürü kaleci daha, o da bayağı penaltıcı. Adam bayağı penaltıcı kaleci, penaltı kurt, kurtaran kaleci çıktı. Djiku'nun dışında Batshuayi bile neredeyse çıkartıyordu. Batshuayi'nin penaltısı bile. Yani yazık oldu. Abi benim maça dair notlarım bu şekilde. Çok istiyordum ben Aston Villa maçını sonra. Premier Ligi de biliyorsunuz çok sevdiğim, takip ettiğim bir lig. Aston Villa'nın da herhalde bütün maçlarını izledim. E, bu yüzden Fenerbahçe'nin eleyebileceği bir rakip olduğunu da diyorum. Hele ki Lille maçını, ikinci maçını da izledim. Hiç geçilmeyecek bir takım değildi. Çok güzel hikayeler olabilirdi o maçta. O da uhde. Neyse bakalım. E, bundan sonraki maçlarda, maç ertelerinde görüşmek üzere diyelim.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.